Derin, sen şimdi nereye gidiyorsun Derin?
Papa.
Evet arkadaşlar, Derin oyun parkına gidiyor şimdi. Hadi bakalım. Derin onu bırak. Hadi bak gel şimdi oyun parkına giriyoruz.
Anne bak.
Oyun parkına giriyoruz. Bunu bırak. Anneciğim bak seni bekliyor oyun parkı. Koş oyun parkına. Oyun parkına koş. Bak karşıda. Koş oyun parkına. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Çıkart ayakkabılarını. İçeriye geç. Beni bekle orada. Koş. Aferin sana. Derin'i bulamıyorum. Aa arkadaşlar Derin yok. Derin neredesin Derin? Derin neredesin Derin? Derin yok. Derin. Aa top. Derin neredesin Derin? Aa arkadaşlar Derin'i görüyor musunuz? Topların içine gömülmüş. Seni gömeyim mi ben topların içine? Abla arkadaşlar top atın Derin'e. İstemiyor musun? Derin beraber kayalım mı seninle beraber annem? Hadi bakalım ben de geliyorum. Kovalayacağım seni. Kaç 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 kaç. Kaç. Hadi bakalım sen çık oradan kay bakayım. Hangisinden kayacaksın? Hadi bakalım pembe kaydırağa bayılıyor Derin arkadaşlar. Şimdi Derin pembe kaydıraktan kayacak. Bakalım üç, iki, bir. Ama sarıdan geliyorsun. Pembe dedin, sarı kaydıraktan kayıyorsun Derin. Aa, Derin pembe dedin ama. Niye pembeden kaymadın? Derin hani sen pembeden kayacaktın? Arkadaşlar Derin bana şaka yaptı. Onu tekrardan toplara boğacağım şimdi. Ateş. Derin atıyorum sana. Derine vuruyorum. Evet. Derine vuruyorum. Aa, beyaz top yakaladı içinden. Atıyoruz Derine. Derine vuruyoruz. Derin bana çünkü pembe kaydırak dedi. Sarı kaydıraktan kaydı. Aa, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şimdi ben Derin'i yakalayacağım. Ay Derin ne kadar güzel bir kaydırakmış bu. Rengarenk yanıp sönüyor Derin. Hop. Derin oradan da çıktı şimdi. Aa, zıplama alanına geldi. Bakalım nasıl zıplıyormuş. Zıp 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 zıp. Allah düştün sen de Derin. Hadi bakalım. Daha hızlı. Daha hızlı. Elmaları topla bakalım ağaçtan. Hani elmalar? Yukarıdan kopar bakayım. Derin daldan elmaları kopar bakalım. Hadi şimdi elma, armut, gel Mahmut. <laughs> Düştün. Düştün. Şimdi nereye gidiyoruz? Koş bakalım çileklere. Allah asıldık çileklere. Asıl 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 asıl. Allah kopmuş bir tanesi de. Bir tanesi de kopmuş. Şimdi arabalara biniyoruz. Koş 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 koş. Yakalayacağım seni. Aa, dönme dolaba bindi. Çevireyim mi seni? Hop.
Tamam kızma kızma al. Kendin in kendin. Al durdu durdu canım. Aa ne var sanki? Birazcık çevirdik sanki ne olmuş? Ben de buna bineceğim. Derin bak şekerler var bunun üstünde. Çok güzelmiş Derin bu. Aa bayıldım buna. Arkadaşlar bir, iki, üç deyip atla hadi Derincim. bir, iki, üç olmadı olmadı olmadı. Derin olmadı. Derin arkadaşlar gömelim mi toplara? Hazır mısın Derin, geliyor top sana. <laughs> Derin toplar geliyor, toplar toplar. Seni gömeceğim toplara. Hadi kayalım seninle beraber. Ben de kayacağım bu sefer. Arkadaşlar ben pembeden kayacağım. Derin kayamayacak. Turuncuya çıktım. Yeşile çıktım. Sarıya çıktım. Yeşile çıktım. Ay Derin benden önce yanlış kaydırağa gitti Derin. Kay kay. Koş. Sen buradan kay. Ben de pembeden kayacağım. Ha? <laughs> Gömelim tekrardan pembe kaydıraktan Derin kayamadı. Kayamadı Derin. Hop düştü yine. Hadi bakalım kalk Derin. Kalk Derin. Hadi gel sen de pembe kaydırağa gel bu sefer. Koş. Bakalım gelebilecek mi? Kesin yine sarıya gidecek bu. Bakalım şimdi hangi renge gelecek? Yeşile gittin. Hani pembeydi? Hani pembe kaydıraktı Derin? Of of nasıl kaydın? Çok hızlı kaydın Derin. Şimdi tekrardan gömelim Derin'i toplara. Tamam bekle bir dakika seni de alacağım. Derin bana bir poz verir misin? Hoppa topların içine gömüldü Derin yine. Şimdi Derin nereye gidelim? Nereye gidelim Derin? Bakayım ne var orada? Ne var? Derin şimdi ben topların içine bir şey saklayacağım. Sen onu bul tamam mı? Sarı top bak bekle. Şimdi bakalım arkadaşlar topların içine ben bir şey saklayacağım. Derin de onu bulsun bakalım. Ne saklayalım? Ne saklayalım Derin içine anneciğim? Evet arkadaşlar anahtarımı saklayalım içine. Derin de anahtarımı bulsun. Tamam mı? Derin topların içine anahtarımı saklıyorum. Hadi bul bakalım. Hadi bul bakalım. Bravo buldun. Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi koş başka oyuncaklara gidelim. Derin otobüse binelim mi? Derin otobüse binelim mi? Derin bir tane de pembe kaydıraktan kay. Bak Derin. Derin. Bak burada pembe kaydırak var pembe. Evet arkadaşlar Derin sonunda pembe kaydıraktan kaymaya karar verdi. Aa yine vazgeçti. <laughs> Yine vazgeçti.
En çok sarıyı seviyormuş Derin demek ki. Derin, bundan sonra senin en çok sevdiğin renk sarı annem, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Derin'e bir oyun oynayacağız. Derin beni yakalayamaz ki. Derin beni yakalayamaz ki. Hadi bakalım yakala da görelim. Koş. Koş. Hadi gel. Koş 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 koş. Aa Derin bak buna gel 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 gel. Gel burada dön bak, bu dönüyor. Gel. Derin hadi koş. Bak bunun içine gir Derin, bunun içine. Derin. Derin. <laughs> Derin yine arkadaşlar farklı bir oyuncak seçti. Ve benim dediğime yine yapmadı Derin. Binemiyor musun? Allah arkadaş yavaş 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 abisi, yavaş yavaş yavaş. Hayır yavaş. Çocuklar da biniyorlar, sen büyüksün. Hadi bakalım sıkı tut. Sıkı tut Derin. Aferin Derin'e ama hemen indin annem ya. Hiçbir oyuncakta duramıyorsun Derin. Allah kaç kaç vuracak sana yoksa. Aa. Derin şimdi de gemiye bindi. Bakayım gemide ne yapıyor? Allah gemiden de indi. Derin sen niye hiçbir oyuncakta durmuyorsun? Buna bin bak buna. Allah. Asıl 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 asıl. Asıl annem asıl. Hop. Aferin sana. Hadi bakalım birazcık da bunlara bin. Ben binmeyeceğim ona. Nasıl bineyim? Bineyim mi ben? Bak ah arkadaş geldi bak bindi. Arkadaşım bindi. Derin nereye gidiyorsun Derin? Derin ne yapıyorsun Derin? Nerelere çıktın? Derin sen spider kız oldun. Spider kız. Spider woman. Bakalım. Bakalım. Neredeymiş Derin? C E. Şimdi sen gel ben çıkayım, sen gel Selin gel. Sen gel ben çıkayım, sen kardeşine bak. Derin aa otobüse binmiş Derin. Nereye yolculuk? Derin neredesin? Nereye gidiyorsun? Hoşça kal Derin. Hadi bakalım.